Sayın Cumhurbaşkanı, sevgili kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri duygusal, duygusal olduğu kadar anlamlı bu buluşmada en kalbi duygularla selamlıyorum. Duygusal ve anlamlı diyorum. Zira on Ağustos'ta yapılan Türkiye Cumhur'un Cumhurbaşkanını seçtiği seçimde her zaman olduğu gibi ilk ziyaretimi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yapmak suretiyle hamdolsun yolculuğumuzun resmi diplomatik ilişkiler sürecini de Kuzey Kıbrıs'tan başlatmış oluyoruz. Zira anayla yavrunun buluşması ne kadar anlamlıysa buradaki buluşmamız da o kadar anlamlıdır. Yarın da inşallah Azerbaycan yolculuğumuz var. Azerbaycan'a gideceğiz. Orası da yine bizim yıllar yılı hep bu şekilde gerek Cumhurbaşkanlarımızın seçimlerinde gerek başbakanlarımızın seçiminde bir teamül olarak yerine getirdiğimiz görevimizdir. Şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bugün gerek Sayın Cumhurbaşkanı'yla, gerek ana muhalefet lideriyle, gerek diğer meclis başkanımız ve Bakanlar Kurulu üyeleriyle, hepsiyle yapacağımız görüşmelerde Kuzey Kıbrıs'ın bugüne kadar o samimi dik duruşunun uluslararası camiadaki yerini tekrar dertleşeceğiz. Tabii önümüzde Önümüzde bu hafta içinde NATO zirvesi var. Ay sonunda Birleşmiş Milletler Genel Kurulu var. Kıbrıs yine bizim bu toplantılarda önemli bir inşallah gündem maddemiz. Ben gösterdiğiniz bu ilgiye, bu nezakete şahsım, milletim adına çok teşekkür ediyorum. Şunu bilmenizi istiyorum. Hiçbir zaman Kuzey Kıbrıs'ı unutmamız söz konusu olamaz. Ve inşallah öyle zannediyorum ki iki ay içerisinde artık Türkiye'den denizin altından su Kuzey Kıbrıs'a ulaşıyor. Artık barajlar zaten tamam, o iş bitti. Şimdi inşallah su ulaşıyor. Suyla birlikte inşallah ardından da bunları da daha önce görüştük, yine görüşmeye devam edeceğiz. Yine denizin altından elektrik de inşallah buraya denizin altından ulaşmış olacak. Ve burada yine böyle ara sıra kesinti falan diye bir şey inşallah olmayacak. Ve şunu da söyleyeyim. Güney Kıbrıs'ın da ihtiyacı olduğu zaman bizim bu attığımız adımlardan onlar inanıyorum ki barışın mesajını alacaklardır. Tabii burada arzumuz şudur. Özellikle garantör ülkeler olarak Türkiye nasıl görevini yapıyorsa aynı şekilde Yunanistan'ın da bu görevini yapmasıdır. Eğer bu görevler yerine getirilirse inanıyorum ki çok kısa bir zamanda Kıbrıs sorunu hal yoluna girmiş olur. Hepinizi bu duygular içerisinde selamlıyorum. Günümüz kutlu olsun. Geleceğimiz aydınlık olsun inşallah. Sağ olun, var olun.